Merhaba arkadaşlar, seçmeli internet programcılığı dersinde karşınızdayım. Bugün dersimizde web sunucu ve Xampp kurulumunu anlatacağız. Web sunucusu nedir? Onun üzerinden gideceğiz. Şimdi bir web sitesini oluşturan iki temel kavram var. Bunlar tasarım ve arka plan. Yani ilk siteyi açtığınızda, internet sitesini açtığınızda karşınıza gelen işte sol tarafta menüler var. Ortada görseller var ya da slaytlar var. Aşağıda linkler var. Bu tür şeylerin yapımı arkadaşlar tasarım. Bunlar zaten 11. sınıfta web tasarımı ve programlama dersinde görülüyor. Bir de arka planda çalışan kodlar var arkadaşlar. Yani bu tasarımda bizim etkileşim yaptığımız kodlar var. Bu kodlar hiçbir zaman kullanıcıya hissettirilmiyor. Yani kullanıcı sadece tasarımı görüyor. Programcı web sayfasının kodlarını yazar ve kullanıcıya görselleştirerek sunuyor. Bir de dinamik olan ve dinamik olmayan web siteleri var. Yani sadece bilgi içeren web siteleri var. Bu bilgi içeren web siteleri dinamik olmayan web siteleri. Dinamik olmayanlar genelde kullanıcılara bilgi sunuyor ve kullanıcıdan herhangi bir bilgi istemiyor. Yani kullanıcı ile etkileşimli değil. Kullanıcı ile etkileşimli olanlar, yani dinamik olanlar ise kullanıcının bilgilerini isteyip ona göre program yazan dinamik web siteleri. Yani kullanıcı ile etkileşime geçiyor arkadaşlar. Kullanıcı bilgisayardaki klavyeden bilgi giriyor. Ya mesela yorum yazıyor ya da kullanıcı adı şifreyle kendi sayfasına giriş yapıyor. Bu giriş yaptığı anda o giriş butonuna bastığında kendi sayfasının yüklenmesi için gereken kodlar var. Bunları biz sunucuya gönderiyoruz. Yani biz kullanıcı orada giriş butonuna bastığında istek gönderiyor sunucuya. Sunucuda bir takım işlemler gerçekleşiyor ve tekrar cevap veriyor sunucu istemciye. İşte bu şekilde arkadaşlar Client Server, Client bilgisayarlar yani kullanıcının oturduğu bilgisayarlar serverlardan istek istiyor arkadaşlar. Yani o giriş tuşuna bastığında istek istemiş oluyor. Serverda bir takım işlemler yani kodlar, programlar çalışıyor ve kullanıcıya istediği bilgiyi tekrar geri veriyor. Mesela kullanıcı adı şifreyi girdiniz. Giriş başarılıysa giriş başarılıdır diye ekrana yazıyor mesela. Ya da herhangi bir sosyal medyada kullanıcı adı şifresini girdiniz. Cevap olarak size kendi sayfanız döndü. İşte web sunucusu bu arkadaşlar. Yani biz giriş tuşuna bastığımızda gönderdiğimiz isteğin işlendiği kodlar sunucuda meydana geliyor. Kullanıcı ile etkileşimli olan web sitelerinde kullanıcı programcıdan bilgi ister, sunucu ise kullanıcının makul isteklerine cevap vermekle yükümlüdür.
Şimdi arkadaşlar biz bilgisayarımıza Xampp kuracağız ve Xampp kurulumunu Xampp bir sunucu, bir nevi sunucu görevi görüyor. Bu görevi yapacağız arkadaşlar. Böylelikle sunucumuzu kuracağız. Xampp yok sadece. İşte WAMP Server gibi IIS var. İşte Internet Information Server gibi sunucular var arkadaşlar. Bu sunuculardan bir tanesini kurduğunuzda sanal bir sunucu kısmını oluşturmuş oluyorsunuz. Şimdi ben Xampp kurulumundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şurada şu siteye gidiyorsunuz. Hemen gidelim. Ya da şöyle anlatalım arkadaşlar. Bu siteye gitmek şart değil. Şurada biz tarayıcımızı açalım. Tarayıcımıza Xampp yazalım. Xampp yazdığımızda şurada apachefriends.org diye bir site var. Buraya giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra size işte Windows için, Linux için ve iOS için bir link veriyor. Windows için Xampp tıkladığınızda bilgisayarınıza iniyor arkadaşlar. 161 MB bir dosya. İnternet hızınız iyi ise hemen iner. Biz de bunun inmesini bekleyelim. Ya da arkadaşlar ben bunu indirmiştim. İndirilenler kısmına gidip bu işlemi yapabiliriz. Hemen bilgisayarda şurada indirilenler kısmı var. Ve şuradan Xampp. Evet, şurada Xampp var arkadaşlar. Bilgisayar kurulduktan sonra şuna basıyoruz. XAMPP'e basıyoruz. Şunu iptal edelim. Evet, antivirüs programını kapatmanızı öneririm. Çünkü bir sunucu bilgisayar kurarken antivirüs programı bazı şeyleri engelliyor. Benim bilgisayarımda da bir antivirüs programı var. Bunu sağ tıklayıp 10 dakikalığına devre dışı bırak dediğimde durduralım. Şuraya yes diyelim. Evet arkadaşlar, bazen böyle UAC hataları olabiliyor. UAC hatalarını düzeltebilmek için arkadaşlar başlat menüsünden çalıştır diyorsunuz. Çalıştır diyorsunuz. Buraya msconfig yazıyorsunuz. Tamam tuşuna basıyorsunuz ve bilgisayarınızın sistem yapılandırmasına giriyor arkadaşlar. Şurada araçlar menüsünden UAC ayarlarını değiştir deyip başlatma kısmına tıkladığınızda şuradaki seviyenin en aşağıda olması bekleniyor arkadaşlar. Bu seviyeyi en aşağıya indirdiğinizde UAC ile ilgili ayarı tamamlamış oluyorsunuz. Burada uyarı veriyor. Ben OK'ye basıyorum ve benim bilgisayarıma next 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 deyip bilgisayarıma kurabiliyorum.
Seçeceğiniz folder yani klasör önemli arkadaşlar. Direkt C'nin içerisinde Xampp diye bir klasör oluşturup bunun içerisine kuruyor. Ben de kurulu olduğu için kabul etmeyecek. Siz buradan next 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 deyip Xampp'i bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Ben de kurulu çünkü. Ben şuraya Xampp diye yazayım. Xampp kontrol paneli açtığınızda arkadaşlar sizin Xamp'iniz açılmış oluyor. Şurada arkadaşlar Apache yazan yere start dediğimizde evet, bazı hatalar meydana gelebiliyor arkadaşlar. Bu hataları buradan bakabiliyorsunuz. Eğer şöyle bir hata meydana geliyorsa, this may be due to a block port gibisinden bir hata meydana geliyorsa arkadaşlar, şunu yapmanız lazım. Şuradaki config dosyasına tıklıyorsunuz. Httpd.conf dosyasını açıyorsunuz ve bir not defteri açılıyor karşınıza. Buradan ctrl F deyip arıyorsunuz. 80'i arıyoruz. Sonrakini bul dedikten sonra 80'i buluyor. Bunu 88 yapıyoruz ya da 80'den farklı bir sayı yapıyoruz. Bir tane daha var. Bunu da 88 yapıyoruz. Ve son olarak bir tane daha var. Bunu da 88 yapıp yani bütün 80'leri 88 yaptığımızda arkadaşlar kaydediyoruz dosyamızı ve bir daha çalıştırıyoruz. Bir daha çalıştırdık. Bu sefer bir tane daha hata verdi arkadaşlar. Bu hata bitti. Şu hata bitti. Bu sefer bilgisayarınızda çalışan bir program bunun çalışmasını engelleyebilir. Bende VMware Hosted diye bir program var. Sanal makine. Sanal makine bunun çalışmasını engelliyor arkadaşlar. Sanal makinenin bunu engellemek, bunu kapatmak lazım. VMware Hosted'ı kapatmak lazım. Onun için CTRL Alt Delete diyorum. Görev yöneticisini açıyorum. Görev yöneticisini açtıktan sonra şuradan VMware Hosted'ı buluyoruz. Şöyle ada göre tersten sıralayalım. Şuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra sağ tıklıyorum ve görevi sonlandır diyorum. Görevi sonlandırıyor ve tekrar çalıştırıyorum. Evet, bu sefer portumuz 88 üzerinden çalışıyor arkadaşlar. Şu an Xampp kuruldu. Xamppi denememiz lazım. Yani bizim hostumuz, lokal hostumuz kuruldu mu diye. Yani sunucumuz kuruldu mu diye. Onun için herhangi bir tarayıcıya geliyorsunuz arkadaşlar. Tarayıcıya geldikten sonra adres çubuğuna localhost. Eğer 80 ise, yani portunuz 80 ise herhangi bir şey yazmadan direkt enter'a basabilirsiniz. Ama bende çalışmayacaktır. Onun için benim localhost 2 nokta üst üste 88. O not defterinde değiştirdiğim sayıyı buraya yazmam lazım arkadaşlar. Eğer karşınıza Xamppp'in web sayfası geliyorsa doğru iş yapmışsınızdır anlamına geliyor. Slaytımıza geri dönelim. Evet, şu bilgisayara geliyoruz. Xamppp'ı bilgisayarımıza indirdikten sonra kurma işlemine geçiyoruz. Bunları anlattık. Eğer böyle bir uyarı gelirse resimdeki hatalardan bunu yapıyoruz. Msconfig yazıp ve Xamppp'imizi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Xampp'i çalıştırdık sunucumuzu ama yetmez. Çünkü bizim Sublime Text'i de kurmamız lazım. Yani editörümüzü kurmamız lazım. Aslında PHP arkadaşlar bütün diller, bütün editörlerde, not defterinde bile çalışabilen bir özelliğe sahip. Ama ben kullanımı kolay diye Sublime Text'i indirip kuruyorum. Sublime Text'i de indirip kurmak çok kolay. Zaten ücretsiz. Sadece Google'a Sublime Text yazdığınızda karşınızda çıkan ilk siteden bunu ilginize Download for Windows diye indirebilirsiniz. Zaten hemen iniyor. Buradan da kurabilirsiniz arkadaşlar. Ben kurdum. Sadece bir içeriğini göstereyim. Şöyle Sublime Text geliyor. Sublime Text'i açtığınızda şöyle basit bir editör karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.